Merhaba arkadaşlar, V S videolara V S videosu atacağız bugün bakalım. Arkadaşlar V S videosu atıyoruz. Hemen ne yapalım? Ben bir sütü alayım. Hazır ver bakalım. Oynayalım kardeş. Colt'muş, biz de şeyiz. Hadi bakalım. Alacağım ki. Gel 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 gel. Adam adam A F K gençler. <laughs> Aa, gel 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 gel. Hadi be. Girmedi be. Girseydi çok iyiydi. Ama alacağım. Gel koçum, seni öldüreceğim. Neredesin? Bak şimdi ben iyi oynarım aslında da. Hop. Ulti basma ya. Gitti gol. Gol yedik. <laughs> Hadi bakalım. Gel gel buraya. Gel gel buraya kardeş. Gel gel buraya. Gel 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 gel. Ya öldük zaten. Karakteri değiştireceğim. Colt olduğunu fark etmedim. Hadi. Hadi bakalım. İkinci golü de yedik. Güzel. Hiç sarmadı. <laughs> Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ee, başka ne girebilirim? Ya en güçlü karakterlerden birisi. Mortis alırım. Mortis zaten yükseltecektim. Yükseltmemiştim. Yükselttim. Ve bunları alamıyorum. Bunu alabilirim veya koruma al. Kalkan al. Maxlamaya çalışmıştım şunu. Karakteri. Tamam. Hazır ver bakalım. Serbest. Serbest serbest. Hadi bakalım. Bayağı saracak. En azından oynayalım. Karakteri seviye de bastım. En azından bir tık daha iyi olacak. Hayır ya. Adam nasıl bu ultisi var? Kaç abi. Kaç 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 kaç. Top al, top al. Şuraya pas at. Şöyle. Şöyle şöyle pasımızı attık abi. Pasımızı attık. Aksesuar bassam keseceğim de işte. Max değil karakterim. Max olsa. Hayır hayır ya. Karakteri maxlamam lazım. Max diyeceğim zaten de. Hop. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Hadi. Hadi. Hadi at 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 at. Win. Çok güzel. V S çok iyi sarıyor. Şu an baya güzel sardı. Gel gel buraya. Gel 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 gel. Hop, pasımızı atalım. Seni de keselim. iki bin vurdum. Max olması lazım acilen de. Şu an kaç seviye? dokuz seviye olması lazım. Aga be. Bu karakterde çok kötüyüm. Şöyle bir şey yapabilirsek alabilir miyiz bu arkadaşı? Hmm.
O karakterde ne gider? Ne gider? Ne gider? Dynamike gider. Bakalım Dynamike'la alabileceğiz mi? Patlatırız en kötü. Ne olacak? Yakın almış. Biz uzak karakter. Daha kolay olacak. Şimdi. Gel buraya bakalım. Gel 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 buraya. Gel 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 gel. Aa, topu uzaklaştır bakalım. Kaç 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 kaç. Ben bir şey ulti ultiyi hallettikten sonra alırım ben bu arkadaşı da. Hayır ya. Karakterin seviyesi düşük olduğu için yenemiyorum. Yenerim aslında, dur. Yok abi, bu karakterle hiçbir şey yapamam. Çöp bu karakter. Adam şeyle alıyor. Shelly ile yeniliyorum. Nasıl oluyorsa ben de niye oynuyor çünkü. <laughs> Ne yapayım? Şimdi şöyle yaparsam. Frank al abi. Direkt zaten Frank onu öldürebilirim Frank'le. Frank her türlü güçlü bir karakter zaten. Aynen. Dostlar şimdilik böyle takılacağız. Sonra zaten Star hediyesi de açarız sonra. Onu da halledeceğim. Hadi bakalım. Gel gel buraya. Gel gel gel. Gel kardeş buraya hemen. Oo, gel buraya bakalım. Gel buraya. Hop. Frank'le zaten hemen şöyle yaparsak indiririz abi. Hop. Hoppalak zınk. Daha ya Frank'le daha kolay alırım ben bu arkadaşı, onu anladım. Aksesuarımızı da basalım. Hop. Hop kardeş. Hop hop hop. Hadi gel buraya, gel buraya. Hadi keselim seni, öldürelim, öldürelim. Öldürdük. Gel gel buraya. Hop zınk. Ben bu arkadaşı yeneceğim paso. Şimdi daha kolay oluyor. Aynen. Renkli alırım ben her türlü paso. Bir renkli almaya devam devam. Devam ediyoruz. B S videosu istemiştiniz arkadaşlar. V S videosu atıyoruz işte Frank'le. Like'larınızı ve abonelerinizi unutmayın. Şimdi. Hadi bakayım. Gel buraya. Gel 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 buraya acı. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Hayır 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 ya. Çok feci oynuyor. Ultim var. Ultim var aslında. Hop.
Ben alacağım seni, bekle, şansı aldım. Öldüreceğim. İlk direkt dal. Direkt üstüne ulti atarsam zaten ölecek. Bekle canım dolsun bir. Ya bu şans işi. Ya bu adam şansı aldı. Diğer el ama salmayacağım. <laughs> Şimdi görürsün sen. Diğer el salar mıyım ben sana? Yok. Şimdi. Hı hı. Gel buraya. Gel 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 buraya. <gasps> Ya hadi hadi. Ya vuramayacağım ki. Kaybedeceğim zaten. Ya başka karakter oynarım en kötü. Yenilmeyelim. Çünkü aynı karakter sıkıldım. Atacak. At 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 at. At at at. At kanka. Ne yapayım? At. Zaten kaybedeceğimizi anladım zaten. Şimdi ben şöyle yaparız. Şöyle yapalım. Şöyle hop. Yok abi, ben buna ölü yakında olduğu için vuramıyorum. Yani bunun için başka bir karakter lazım. At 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 at. Hayır ya. Yanlışlıkla kendi kaleme attım. Bu arkadaş yüzüne. İyi oynuyor. Ne yapayım şimdi? Başka karakter oyna. Hmm, ne oynayabilirim ki? Crow oyna mesela. Crow zaten beni alamaz Crow'da. Crow'da ben nasıl alacağım? Görür o şimdi. Şimdi o arkadaşı da indirirsek efsane olacak. Adam çok iyi oynuyor. Harbiden çok iyi oynuyor. Bak şimdi zehirleyeceğim o arkadaşı. Zehirle. At hemen. Zehirle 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 abi zehirle. Zehirlenmedi, hala ölmüyor da. Crow, yani Crow'u da maxlayacağım zaten de. Gel bakalım sen. Topu uzaklaştırdım. Adam da max galiba karakteri, bilmiyorum artık. Zehirlenmedi mi hala? Bilerek atmıyor. Atsana, niye bekliyorsun ki kardeşim? Atma sana. Direkt öldürdüm de ölmedi.
Ben bu arkadaşı alacağım. Bekle bekle. Şansa. Harbiden çok iyi oynuyor. V S attık işte eğlencesine arkadaşlar. En azından videoya almış oldum. Güzel oldu. Bir de arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum şimdi. Hmm, Star hediyesi de açarız sonra. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hayır be. Adam çok iyi oynadı ya. Ölümsüz bu adam. Ölümsüz, baksana. Psikopat çok felaket oynuyor. Ciddi alıyor bir de. <laughs> Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç kaç. Hayır ya. At golünü psikopat. At at. Zaten son golümüz arkadaşlar. Hop. Psikopat da bir ölmüyor. Ölse. Ay senin de. Öldüm zaten ya. Vur gitsin. At at. Hayır ya. Yenilmez bu adam. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.